Seyhan Mutfak Aşkı'ndan hepinize yeniden merhabalar diliyorum. Siz değerli izleyicilerime sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı da sunuyorum. Harika bir dereotlu içi peynirli poğaçalar yaptım. Kıyır kıyır gerçekten mükemmel oldu. Hemen sizlerle birlikte şöyle malzemelere geçtik. 100 gram yumuşak margarin kullanıyorum ben. Tereyağı da kullanabilirsiniz diliyorsanız. 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu, 2 yemek kaşığı sirke, 2 adet yumurtamız var. 1 tatlı kaşığı veya 1 dolu çay kaşığı, 1,5 çay kaşığı tuz. Çay bardağı ölçüleriyle ayçiçek yağı, yoğurt, 1 su bardağı un koydum. 1 bağlam dereotu yıkanmış, ince ince kıyılmış. Hemen derin kap içerisine 1 adet yumurtamızı kırıyoruz. İkinci yumurtamızın da akını içine, sarısını üzerine sürmek için ayırıyoruz. 1 çay bardağı yoğurt ve 1 çay bardağı ayçiçek yağını da ilave ediyoruz. Çay bardağı ölçülerim 100 milimlik ölçü ile sizlere o şekilde açıklamalara yazarım zaten. Bir paket vanilyayı da koydum. Vanilya yerine hani herkes şeker koyuyor. Bir tatlı kaşığı civarı. Ben şeker koymuyorum. Vanilya gerçekten hem tatlımsı hem de güzel bir aroma bırakıyor. 2 tatlı kaşığı da sirke koydum. 2 ve 3. su bardağı unu da koydum. Bir paket kabartma tozunu da koymuştum. Tuzu da koydum. Şöyle toplamda 3 su bardağı un koydum ve karıştırma işlemi yapıyorum. Hamurun ne kadar cıvık veya ne kadar katı olduğunu elimle kontrol ediyorum. Şöyle diğer 1 su bardağı daha un koyduktan sonra yarım su bardağı unu da ilave ettikten sonra artık hamuru toparlıyorum. Hamurumuz kulak memesi yumuşaklığında olacak. Bu şekilde gayet güzel. Benim verdiğim ölçüler size az veya çok gelebilir. Unun kalitesine göre sizler çok daha fazla un veya daha az un kullanabilirsiniz. Veya ben burada yanlış bardak ölçüsü vermiş olabilirim. Hani 3-4 su bardağı un koydum diyerekten sizler dediğim gibi kulak memesi yumuşaklığında bir hamur elde etmek için bardak ölçüsü olmadan tahmini miktarda koyabilirsiniz. Dereotunu da koyduktan sonra tekrar bir yoğurma işlemi yaptım. Cevizden büyük toplar elde ediyorum ve elimle açıyorum. Kesme tahtası ıslak olduğu için biraz ben un serpiştirdim. Çünkü hamuru yapışıyordu. Bu şekilde içine peynir koyuyoruz. Yarım ay şeklinde katlıyoruz ve katladığımız kısmını tekrardan düzleştirme işlemi yapıp alt tarafına getiriyoruz. Yağlı kağıt serili tepsiye diziyoruz. Tekrardan ikinci defa sizlere gösteriyorum. Cevizden büyük toplar elde ettik. Açtık.
İçine peynir koyduk. Yarım ay şeklinde katladık. Uçlarını birleştiriyoruz. İyice şöyle kavuşsun, açılmasın, peynirler dışına taşmasın ve katladığımız kısmı düzleştiriyoruz. Alt tarafına getiriyoruz. Gözünüzden kaçtıysa o kısımları atladıysanız tekrardan üçüncü defa, son defa sizlere gösteriyorum. Peyniri koyduk, katladık, birleştirdik. Açılmasın diye bakın bu şekilde bir hayli bastırdıktan sonra alt tarafına getirdik, düzleştirdik tabii ki de. Tüm poğaçalarımızı bu şekilde ben hazırladım. Ayırmış olduğumuz yumurta sarısını üzerine sürelim. Yumurta sarısı biraz az geliyor. Benim yumurtalarım da biraz küçükmüştü açıkçası. Şöyle azar azar artık hepsine yetecek derecede de ben sürme işlemi yaptım. Çok güzel oluyor. Kesinlikle ben çok lezzetini beğendim. Dereotlu da ayrı bir lezzetli oluyor. Şöyle üzerine de şekil olsun diyerekten çatal ile bakın bu şekilde bir şekil vermeye çalışıyorum. Hani sizler illaki bu şekilde yapmak zorunda değilsiniz. Ama güzel de oluyor. Sanki şekerpare yapmışız gibi o görüntüyü vermiş. Piştikten sonra da zaten neredeyse şekerpare görüntüsünde <laughs> oluyor açıkçası. Bakın bu şekilde ısınmış olan fırına koymuştuk. Tabii ki de ısınmadan kesinlikle koymayın. Ve pişti. Gördüğünüz gibi nar gibi mükemmel kızardı. Sıcak sıcak da almayalım. Sonuçta hani tereyağlı, margarinli bir poğaça olduğu için alırken dağılabilir, parçalanabilir. Zaten kıyır kıyır bir poğaça elde ettik. Soğuduktan sonra servis tabağına alıyorum. Ve sizlere işte gösterdim. Bir de ortadan ikiye bölüp peynirli kısmını, iç dokusunu da sizlere gösteriyorum. Şöyle yanlarını, üstünü, altını bu şekilde sizlere daha yakından gösteriyorum. Şöyle çatlamış olan kısmından sizlere bölüp gösteriyorum. Gerçekten çok lezzetli. Biz ailecek tadını beğendik. Umarım sizler de yapar, beğenirsiniz. Videomun da sonuna geldim bu arada. Bana destek için videomu paylaşabilirsiniz. Değerli görüş ve düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Sormak istedikleriniz de olabilir. Bu videoyla veya başka videolarla ilgili sorabilirsiniz, yazabilirsiniz. Kanalı olanlara inşallah ben de gördükçe geri dönüş yapıyorum. Kanallarımızın öne çıkabilmesi için lütfen sizlerden ricam like atmanız, yorum yapmanız, en önemlisi abone olmanız. Bunlar bizim için çok kıymetli, çok önemli. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.